Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, yepyeni bir seriye başlıyoruz. Mount and Blade 2 Bannerlord. Uzun bir süredir bekliyordum bu seriye başlamak için. Niye bekliyorum? Oyuna birkaç tane güncelleme gelecekmiş büyük güncelleme olarak. Ve onları bekledim. O büyük güncellemenin içerisinde çok güzel şeyler vardı. Ve dedim ki bunlar da gelsin, ondan sonra seriye başlayayım. Geldi. Arada birkaç gün daha geçti. Bekledim. Belki bug fix falan bir şeyler gelir diye. Gelmedi ve şu anda karar verdim yeni bir seriye başlamak. Yeni sefer diyelim, çok fazla uzatmadan efendim. Ve bu arada arkadaşlar, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı ve zil butonunu aktif etmeyi unutmayınız. Ve medeniyet seçimi ekrana geldi. Karakterini, medeniyetini seç. Vlandiyalılar, Sturgiyalar, konuşamıyorum. Vlandiyalılar, Sturgiyalılar, İmparatorluk, Asaray, Kuzeyitler, Batanyalılar. Oh shit, hangisini seçelim arkadaşlar? Batanyalar.
2 hours later.
Let's go. İsmini girin. Menor, Ceremos, Artimendros, Destor, Valaos.
5 minutes later.
Direkt Yasin yaz ya. Aman sıçarlar. Sonraki. O zorlu, çapulcu. Sancak Bey, gerçekçi, özel. Gerçekçi, dost oyuncunun aldığı hasar. Oyuncunun aldığı hasarı biraz düşürsek iyi olur ya. %50 indirilmiş, kolay olsun. Zor, mor falan, hepsi zor olsun. Klan üyesini getiren otomatik... Ne? Klan üyesi getirilerini otomatik olarak dağıt. Klan üyelerinin getirilmini otomatik olarak dağıtılmasını etkileştir. Iron Man modu. Bunlar ne bok yaradığını bilmiyorum. Tıklamıyorum. Direkt buradan tıkladım. Gerçekçi yaptım. Sadece yani benim aldığım hasarı biraz düşürdüm. Dost askerlerinin aldığı hasar. Gerçekçi asker toplanan harita. Hareket izi. La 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 la. Tamam. Oyunu başlat diyelim. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Aradan bir saat falan geçti. Bayağı <laughs> uzun sürdü aslında. Yok, bir saat yalan bu arada. En az 20 dakika falan sürmüştür. Evet. Güzel ya, ben güzel bir...
Brother, it's been 3 days now we've been tracking those bastards.
Oh.
I think we're getting close. We need to think about what happens when we catch them. How are we going to rescue our brother and sister? Are we up for a fight?
Yeah. I'm ready for fight bro. Oğlum seslendirme.
This looks like an old training field for the legions. Perhaps we can spare some time and brush up on our skills. The practice could come in handy when we catch up with the raiders.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Eğitimden çıkmak istiyorum. Kaybedecek zamanım yok. Ayrılırsak daha çok iş halledebiliriz.
Are you sure about that?
Yeah, I'm sure.
Evet, kaybedeceğiz.
All right then. Let us split up and look for the little ones separately.
Alright.
I'll send you a word if I find them before you do. One other thing, brother. We want people to take us seriously.
Okay.
We may be leading men into battle soon. Let's give our family a name and a banner, like the nobles do.
İsim ve sancak mı seçelim? Ayda. Nerede lan isim ve sancak? Hoppa. Bildirim. Bu arada benim sancağım yok. Sancağı nasıl değiştirebilirim? Eğitim alanından ayrıldıktan birkaç saat sonra bir ağacın altına yatağa yaralı bir adam rastladın. Suyunun onun la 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 bla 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 geç. Hoppa! Yazın birinci gün. Takteos'un bahsettiği eseri buldun. <laughs> Soyadını seç mi? Nomanides. Oo abi soyad mı var ya? Oğlum ben ilk oynadığımda soyadını seç özelliği yoktu. Nasıl yapalım o zaman? Yasin Nikos, Yasin Nomanides. Nomanides'i seçeyim geçeyim ya. Çok da takılmaya gerek yok bence. Soyadını seç. Nomanides. Pakatises. <laughs> Nomanides. Nomanides seç geç. Aa, şimdi sancağı seçebiliyorum. Çok güzel. Simge çok güzel. Renk çok güzel. Harika ve bitti diyebiliriz efendim. Ana bayrağımız. Oğlum varman tapu yok da. Direkt elimize bayrak tutmak. Daha çok şeydi, çapulcu gibi takılıyorduk. Bir krallığa katıldıktan sonra bayrak seçiyorduk. Vay anasını satayım. Bannerlord'a neler neler eklenmiş. Kaydediliyor. Görev. Hoppa. Neretizinin budalılığı araştır. Okey. Klanını kur. Ha pardon. Bu zaten klanını kur. 2000 dinar. 20 arama çıkart. Rütbe oha, tamam. Zaman var. Bu ne şimdi konuşulacak soylular. 10 tane. Krallar yana keşfederken imparatorun yakın geçmişini unuttan ve örneğin elindeki parça ve taşıdığın önem konusunda daha fazla bilgi edinebilirsin. Okey, okey. Karakter tarafında neyimiz var abi? Bir tane serbest odak. Aa, bekle. Ustam. Ticaretimi vereyim bilmiyorum ya. Kafam karıştı. Neyse abi artık buraya odaklanmak istemiyorum. Odaklanmak istediğim şey çapulcu kesmek anasını satayım. Şimdi öncelikle bir haritaya bakalım arkadaşlar. Evet bebeğim, biz ortasındayız değil mi? Wow. Woohoo. Çok iyi. Poros'un yakınlarındayız. Harika bebeğim. Hemen koydan asker alalım arkadaşlar. Asker topla. Açım imparatorluk askeri. Mecbur iki tane. Kaç para? 40 dinar. Okey, okey. Ürün satın al, asker topla, bla bla. Diğer koya geçelim. Serisinden arkadaşlar. Çapulcu mapulcu gelir ağzımıza sıçar valla. Asker topla. Bir de bunların seviyesi var abi. Peki bir şey diyeceğim. Biz para nereden kazanabileceğiz şu anda? Onu düşünüyorum da.
Oo, hayır hayır hayır. Galiba burada çok fazla daha haydut var ve bir tane görev var anladığım kadarıyla. Asker topla. Topla ustam. Bitti. Bu ne? Görev ne peki? Öğrenebiliyor muyuz? Sürüyü Epikrotea'ya götür. Ha, koyunları Epikrotea. Epikrotea neresi lan? Yakınlarda mı, Ebis'in yanında mı yoksa? Epikrotea. Bekle, çık. Epikrotea. Neresi arkadaşlar Epikrotea? Mateya. Fateya koy galiba ya. Ama hangi koy? Ne taraf? Ya uzak olsa bile bize para lazım olacak ve burada biraz kalmamız lazım çünkü daha haydutlar maalesef. Evet. Kaçtılar. Tamam, gündüz oldu. Harika. Video kaç dakika oldu? Öncelikle ona bakmak istiyorum. Video yarım saat oldu. Kessem 15 dakika iner. Kaydet diyelim. Evet, çıkabiliriz. Harika. O günlük altın değişimi. Motherfucker, bekle. Birlikte gidiyor değil mi? Yemeğimiz de yok. Yemeğimiz var mı? Nereden öğreniyoruz lan onları? Birlik, görev, envanter, sivil ekipmanları, tamam. Okey. Aa, ayrı kıyafet. Oo, güzel. İsmimizi buradan değiştiremiyoruz pekala. Tahılımız var. O da bir tane var. Yok pardon, 18 tane var. Yok, bir tane var. Değer 18 dinar. Okey. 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 O zaman yemek de almamız gerekecek arkadaşlar. Poros'ta turnuva var mı lan? Turnuvadan belki para kazanabiliriz. Askeri kaleye git, kent merkezinde dolaş, demirciye gir. Ticaret. Demirciye girersen bir şeyler yapabiliyor muyum peki? Demirci. Aa, bir şeyler yapabiliyormuşum. Tek elli kılıç. Benim bildiğim kadarıyla tek elli kılıç değil de çift elli kılıçta para varmış. Dolayısıyla bir tane yapalım abi. Boyutu uzun tutalım. Başka bir şey yok. Bir tek bu var. Ama dövemiyorum. Niye gerekli? Aa, malzeme lazım. Ne lazım tam olarak öğrenebiliyor muyuz? O ham demiri, demir cevheri. O kankam tamam, teşekkürler. Keşfettik en azından. Asker topla dersem toplamıyorum, 8 tane yeter. Bunları geliştirmem lazım. Ne görev ne abi? Kaçak avcıları ordusu. Oo, okey, okey. Kaçak avcıları ordusu. Yani bir savaş var. Konuşalım, görevi yapalım.
Well, and who do we have here? Would you care to tell me your good name?
Good name. <clears throat> Benim adım Yasin Beyefendi. Sizin adınızı öğrenebilir miyim?
Ben Danos, Poros'ta tüccarım. Okey, bu önemli mi? Şu anda biraz meşgulüm. Bir sorunla ilgili yardıma ihtiyacın olabileceğini duydum. Kendi bir kere anlaşılmak istiyorum. Yardım. Bana yardım edebileceğini sanmıyorum. Bu görev için yeterince askerin yok. Kaç asker istiyorsun anasını satayım? Artık gitmeliyim. O görevlere dalamıyoruz arkadaşlar. Anlarım kadarıyla. Şimdi bana böyle 3-5 çapulcu lazım biliyor musun? 10 tane olmasın ama. <laughs> 10 tane olunca sıçıyoruz. Asker topla. Toplamayayım. Görev var mı? Görev yok. Ana görev iptal oldu lan. Aa dur, burada birisi var. Ha kervanmış. Ulan ben lider falan zannediyorum ya. Şey. Lider değil. Üye falan artık ne dersek. Yağmalandı. Köyler yağmalanmaya başladı anasını satayım ha. Evet. Kalede bir şeyler var mı peki, görev falan yok. Aha merhaba dostum. Bir dakika. Galiba seninle tanışmamam gerekiyor ya. Bu mor olan birliklerle.
Oi, sorry, I don't think I know you.
Okey, beni tanımıyorsunuz zaten. Benim adım Yasin Beyefendi. Sizden adınızı öğrenebilir miyim? Ben elden Kamo. Seninle bir alıp vermediğimiz olduğunu sanmıyorum. Evet. Bu yollarda yürürken hiçbir şeyin gizli elin dikkatinden kaçmadığını unutma dostum. Lordlar ve imparatorlar gelip geçer ama biz kalırız. Talepleriniz bildirim geldi. Neresinin budalığı nedir? Öğrenebiliriz bu adamdan demek. Bazı insanlar bunu 1077 yılında gerçekleşen büyük Pendraic Savaşı olarak adlandırır. İmparator Nereses, Sturgiyalar, Batanyalar ve Vladyan'a oluşan bir ittifakla savaşmak üzere Kuzeyitlerin ve Asarayların eşlik ettiği bir orduya önderlik etti. Onun için bir felaketti. Ölümüyle sonuçlandı ama galip gelenlerin durumu da daha iyi olmadı. Anlıyorum. Teşekkürler. Artık gitmeliyim. Tanıştığımıza memnun oldum. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa beni görmeye gel. Umarım. Umarım. Şimdi ben hala bir krallığa katılmadığım için. Oo yağmacılar. Bir dakika. Yağmacılar zayıftı galiba ya. Elimde nasıl bir kılıç var peki? Bir savaş atalım da ondan sonra video bitireyim arkadaşlar. Aa, bunları da arttıramıyorum. Bir de benim kılıcım ne ya? Envanterden öğreniyoruz değil mi? Evet. He, Devir Fatih. Mızrağımız da var. Tamam, mızrağımız varsa savaşabiliriz ya. Hatta kayıt da alayım eğer ölürsek. Ustam geri döneriz, yapacak bir şey yok. Yağmacılar güçlü müydü ya? Çapulcu en düşük. Yani en zayıf. Oo baba. Ordu gibi gelmeyin bana lütfen. Buradan da asker alayım ya bence. Asker topla. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla zamanla öğreneceğiz. Hangi krallığının askerleri iyi olduğuna dair.
Yağmacılar 20 hiç istemem abi. 10 tane varsa okey. Burada da bir... Oo, iki koyda iki görev. Harika. Yapılır. Yapılır da videoda yapılır mı bilmiyorum. Aa, kervanlarla savaşıyor lan bunlar. Yetişebilir miyim? Tüh, ana.
It's been a while.
Uzun zaman oldu evet. Bana Pendrake Savaşı konusunda bilgi verebilir misin? Lukon nerede anasını satayım? Ara. Tamam arama biliyorum. En son Argoron yakınlarda görüldü. Argoron mu? Argoron neresi kankam? Tamam teşekkürler artık gitmeliyim. Argoron. Oho, ben oraya girene kadar anam başka bir yere gidecek kesin. Ben çevrede böyle biraz görev falan. Bu ne peki kanka işaret? Kırmızı işareti. 4 saat boyunca düzensiz ne ya? Bilen varsa şu kırmızı şey ne abi? Ha, adam bayağı hasar aldığına dair şey mi? Bilgisi mi? Oo, yağmacılar gelin ananızı satacağım. Kankileri çağırmayın da aha daha da sıçtım size. Ah, gölün kenarında savaşacağız. Dövüş peşinde değiliz.
We're not looking for a fight.
Teslim olursam ben de. Aksi takdirde bizi asla canlı ele geçiremezsin. Okey. Sen kaşındın bebeğim. Hadi bakalım ilk savaşımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yağmacılarla savaşacağız. Böyle böyle ilerleye ilerleye lordlarla hatta krallıklarla bile savaşacağız. Hareket. Oğlum bana eğitimini vermene gerek yok ya. Hadi hepsini dene. Oğlum ben hepsini biliyorum. Beni takip et. Bir dakika. Zaten piyadelerim varmış. Gel. Gelin aslanlarım, seviye atlayacaksınız ve benden öğreneceksiniz. Bakın mızrağı çekiyorum, izleyin. Ben koşuyorum haydi. Koş. Koş. Hop. 32 hasar hop. Mızrağa bakıyorum, kılıcı çekiyorum. Oğlum atsanıza bu şeyler. Helal. Yeter ki olmayın. Ama bayılabilirsiniz. Orası problem değil. Ben niye vuramıyorum abi? Oğlum bir tane adam vursaydım ya. Öldürseydim daha doğrusu, vurdum ama. Helal. Çok iyisiniz. Böyle gelişe gelişe ilerleyeceğiz. Harika. Ne aldık abi? Nam kazandık. Moral kazandık. Güzel. Harika. Nam moral çok önemli. Piyadesi mi okçusu mu? İmparatorluk askeri bildiğim kadarıyla atları çok iyiydi. Ama Obor krallıktan aldığımız askerler neydi bilmiyorum. Neyse yağmacıları da alalım. Piyade yapalım. Paramız 600. Tamam. 30 dinar ödenecek. Oo, zeytin var. Oo, tamam, parasını çıkarttık arkadaşlar. Harika. Harika. Bu siyah ekranda çıkmasa çok güzel olacaktı. Oh!
Sanepo'ya girelim. Ham bölgesinden tutsakları fidye olarak fidyesini al daha doğrusu. Bu ne? Yeterli dinarın mı yok? Ha. Kent merkezine dön. Görev neymiş? Çete adamlar gerekiyor. Oo, adamlarım var.
Yes? You need something from me? Who are you?
Benim adım Yasin. Adını duymadım ama günün birinde kendine yer edinecek birine benziyorsun. Evet ustam, ben bu krallıkta <laughs> katılırım belki. Bakarız. Bir sorunla ilgili yardım ihtiyacın olabileceğini duydum. Evet, hiç şüphesiz senin de bildiğin gibi bu zor bir iş ve son zamanlarda çok fazla iyi adam kaybettim. Anlıyorum. Benden ne istiyorsun? Bak sen... Ha? Başka bir yolu var mı? Kaç tane adam istiyor? Bana insanlar önderlik etmekten anlayan ve yeterince kadar serseri olan güven. Işığı da gönderebilirsin. Sana adam bulacağım desem. Peki bir şey diyeceğim. Nasıl bir adam gerekiyor? Ananı satayım. Görevi keşke kabul etmeseydik. 7. 7 yağmacı veya haydut. Oo tamam bebeğim. Hemen hemen hemen. Hemen. 7 yağmacı isteniliyor arkadaşlar. Hemen. Buralardan bulamayız tabii ki de. Yo. Savaşa katılabiliyor muyuz? Oğlum bu iki krallık da savaşta. Aa, karışmıyormuşum. Okey. Yağmacı falan yok mu buralarda? Alo. Galiba yok. Ah, yağmacılar. 6 tane. Keşke bir tane alsa. Ki yarısı ölecek desek 3 tane gelir, 2 tane falan gelir. Gel lan buraya, kaçma. Niye bu kadar hızlısınız oğlum ya? Arkadaşlarının çok... Ananı... Gelin lan, gelin gelin gelin. Bir şey deneyeceğim, gelin. Oh motherfucker. Oğlum siz benimle gelir misiniz? Diyeceğim de siz kervansınız. Dal. Motherfucker. Gel buraya. Ne oldu? Denizde yakaladım seni. Kaçamazsın. <laughs>
Mess with us and we'll sell our...
Ustam bedelini sen ödeyeceksin. Sen saldır.
I'm taking command.
Hadi bakalım beyler, beni takip edelim.
With me!
La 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 la. Neredeler bunlar? Ben bunları göremiyorum. Ha, buradaymış. Okey.
Move!
Hear me!
Bence saldırın ya.
Cut them down!
Beyler bayılsanıza ya, valla adam lazım. Oo, okey. Oo, iki blok. Yetişebilsem abi. Lan bir tane adam vurayım, durun. Hadi vurun siz, vurun vurun. Ben sonra gelişirim. Önce siz gelişin. Harika, teşekkürler. Altısı oldu mu? Oğlum olmasalardı lan. Adam lazım. Görev yapacağız. Çapa, kazma. Oo, güzel güzel. Oğlum harbiden geberdiler ya. Yemeğim yok. Dur yemek alayım da. Ürün satın al. Ben sana şunlardan versem bana para verir misin? O denilecek. Al şunları kral. Alınacak. Almayalım. Balık alalım. Tereyağı alalım. Bence hepsini almayalım ya. Kaç tane? Ha, iki tane alıp. Tahıl biraz da alalım. Ve ben sana da bir tane şundan vereyim. 32 dinar ödeyeyim. Tamam, teşekkürler. Hadi görüşürüz. Sanıpı mı? Sanıpı ne alakalı? Kim işaretli anasını satayım? Ha, okey. Peki bir şey diyeceğim. Görev ne durumda? Ay klanı. Bekle. Görev. 0. Ki bende asker de yok yani. Yağmacı lazım ama yağmacılar oluyorlar anasını satayım. Bayılmıyorlar ki. Gelin buraya. Aha. Aha. Gel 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 gel. Gel koçum. Buradan geldiniz desem. Gel buraya. Gel koçum. Zorma. Zorma kendine, gel. Gel. Gece olmadan yavşak. Abi yakalayamıyoruz ya, kafayı yiyeceğim. Aha, ormanda sıçtım.
You got a problem?
Yes. Benim bir problem var. Şimdi pes edersen çok güzel olur dostum. Pes etmiyorsun, illa benimle savaşacaksın. Okay. Come on man.
I'm in command!
Let's go guys.
Cut them down!
Saldırın. Hiç düşünmeyin. Bak izle şimdi. Hoppa, hadi bakayım. Abi kılıçla vurmak istiyorum biraz ya. Ha şöyle 54 hasar. Yandan yaklaşmam lazım. Yo yo yo, ben ölmeyeyim de. Oğlum taşı bırakın la. Beyler öldürmeyin, adam lazım. Bayıltın, nasıl bayıltıyorsanız.
Heaven be praised!
Helal size.
Why you
İkisi bayıldı. Da bana 7 tane lazım. Onu ne yapacağız? Piyadeler, eğitimli imparatorluk piyadesi verelim abi. Üf, çok güzel görünüyorlar be. 50 dinar ödenecek. Buradan eşyaları aldık. Bitti. Harika. Çok güzel. Bu görevi tamamladık. Ondan sonrası da video bitecek muhtemelen. Çünkü bayağı uzun sürdü. Bir de benim farklı işlerim de var. Bir de yağmacı bulmak da zor yani. O kadar da kolay değil. Görev ne durumda? Bir şey diyeceğim. 7 yağmacı... Aa, tamam. 2 tane bende var zaten. Aha. Gel buraya, gel buraya. 11 tane, harika. Come on. Come on. Come on man. Come to me bro. Aha, orada sıçtın işte kardeşim. Oraya gitmeyecektin.
Back off, stranger, unless you want trouble.
O zaman ben geri çekilmeyeceğim. Ben seni istiyorum. Come on.
Listen up!
Evet. Listen up. Saldır.
Cut them down!
Yine aynı yerdeyiz anasını satayım. Atımız çok zayıf ya. Selamun aleyküm beyler. Kılıcımı çektim. Kalkanımı çektim. Hoppa. Aa, helal sana. Ya at. Atımı vurma. Yavşak. Yat aşağı. Bir tane bana bırakın. Oğlum bir tane bana bırakın lan.
Well fought!
Helal. Oo, bizden 3 asker olmuş lan. Allah rahmet eylesin. Bu arada bir şey diyeceğim. Görev yine tırto. Evet, seviye atlamışız. Bunları sonra bakacağız arkadaşlar dediğim gibi. Birlik tarafında seviye var. Okçuluk yapayım mı lan 4 tane? Bence yapayım. İşimize yarar. Şimdi Sanıyorpa neresi? Oraya bir gidelim. Oraya gidene kadar muhtemelen birkaç tane yağmacı görebiliriz. Bakacağız.
Yağmacılar 20. Dalayım mı lan bunlara? Benden mi kaçıyorsunuz? Oğlum gel buraya.
You, stop! Give us your silver. We're not playing games.
Cesaretin varsa benimle dövüş bro. <laughs> Aa, 20 tane yağmacı bakalım kesebilecek miyiz arkadaşlar? Bir tık zor olacak iş ama bakayım onlar gelmeleri gerekecek.
On my command! Bowmen!
Dolayısıyla siz
Move out! Footmen!
piyadeler benimle gelin.
Stay close!
Okçular oraya geçsin.
Footmen!
Onlar geliyorlar. Gel gel. Hatta ve hatta siz burada kalın diyeceğim de 20 tane adam var ya. Atımı hemen öldürebilirler. Atıma da pek güvenmiyorum. Kendime de güvenmiyorum. Seviyem düşük olduğundan dair.
Bowmen! Get moving!
Okçular buraya buraya buraya. Ondan sıkın lütfen. Piyadeler. Geldiler zaten. Hadi okçular, hadi okçular. Vur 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 vur. Olabildiğince hasar verin piyadeler.
Forward! Move!
Burası bende biraz. Yok, piyadeler saldıracak, okey. Oo! Öldük arkadaşlar. Öldük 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 öldük. Yok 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 yok. Hayır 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 ya. Oğlum bu kadar da zor olmamalı ya. Oğlum bir tane adam. Oha, 18 hasar yedim. Bekle. Oh, bayağı zor, bayağı zor. Tek kaldım anasını satayım. Oha anasını satayım. Taşla 9 canı aldı ya. Yavşaklara bak. Peki öldürebilecek miyiz? Olmayacak galiba. Ben pes etmeyeceğim abi. Olabildiğince tek tek öldürmeye çalışacağım. Ay ananı satayım. Yo! Sakin olun beyler. Tek tek gelin. Ama tek tek gelmiyorsunuz. Ayıp oluyor ama ha. Şşt, alo. Hop 24 hasar. Hadi bakalım. 2 saat sonra konuşuruz arkadaşlar. <laughs> Bu canlı bakalım. <laughs> Aynen kanka. Hayır ya. Sıçayım. Sıçayım. Çok zor, çok zor. Gerçekten 20 tane yağmacı. Benim askerlerim de bu kadar zor olması da anlamıyorum gerçekten. Neyse kaydı oynayacağım. Mecburen. Bekle. Yükle. Acaba nereye atacak bizlere ya? 35'e kayıt almış. Bir 20 dakika önce ustam.
Ananı satayım. Görev aldık mı? Görev bakayım. Almamışız. Okey, o görevi almayacağım bu arada. O görevi alırsam bayağı zor. Çünkü para da yok. Kolay kolay da yağmacı yaralı bir şekilde yakalamıyoruz. Hepsi oluyorlar anasını satayım. Neyse. Madem geri döndük, o zaman videoyu bitirelim arkadaşlar. İlk bölüm böyle olsun. Eğer bu bölümden keyif aldıysanız like atmayı unutmayınız arkadaşlar ki ben de bileyim, diğer bölümleri çekeyim ve sizlere tekrardan paylaşayım. Ben bu seri devam edeceğim. Yine siz beğenmeseniz bile devam etmeyi düşünüyorum ama beğenirseniz beni gerçekten motive etmiş olursunuz. O yüzden beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Neyse, çok fazla beğenin dedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Peace out.